Edinilen bilgilere göre M A idaresindeki otomobil şehir merkezinde uygulama yapan motosikletli Yunus timlerinin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Yaklaşık yirmi kilometrelik kovalamaca sonrasında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil Düzce merkeze bağlı Duraklarköy kavşağında bahçe duvarına çarptı. Kazada sürücü M A ile yanında yolcu olarak bulunan T O, İ E ve M A yaralandı. Bölgeye çağrılan acil sağlık ekipleri yaralılara olay yerinde ilk müdahaleyi yaparak tedavilerine devam edilmek üzere hastaneye kaldırdı. Polis ekiplerinden uzun süre kaçan otomobil sürücüsünün alkollü ve ehliyetsiz olduğu öğrenilirken otomobil çekici vasıtası ile Yediemin otoparkına çekildi.
Sürücü bu muydu?
Ha? Sürücü müydün sen? Yok, sürücü değil. Canım. Kolay gelsin.
Biraz üstü var.